Coba.
Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesi Mağralı Mahallesi'nde dün gece meydana gelen bıçaklı kavgada 29 yaşındaki Y.D. vücudunun 3 yerinden bıçaklanarak ağır yaralandı. Olayla ilgili 4 şüpheli aranıyor. 60095 Sokak'ta gece saatlerinde yaşanan olayda birlikte eğlenceden dönen 5 arkadaş Y.D.'nin evinin önünde henüz bilinmeyen bir nedenle tartışmaya başladı. Kısa sürede kavgaya dönüşen tartışmada gruptaki kişilerden biri Y.D.'yi bıçakladı. Saldırgan ve beraberindekiler olay yerinden kaçtı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi Yörük Selim Devlet Hastanesi'nde yapılan Y.D., durumu ağır olduğu için Kahramanmaraş Yeni Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Hayati tehlikesi sürüyor.